Şunun faturasını bir görebilir miyiz? Alış faturası yok. Kaça aldığını bilmiyor. Kaça sattığını 500 lira. Böyle bir fiyat yok. Tamam mı?
Biraz köylü malı. Başkan bir de dışarıdan geliyor.
Köylü malı oğlum. Ya nasıl? Bir dakika, bir dakika.
Bazen fatura konusunda evet.
Bir dakika. Nasıl köylü malı ya? Bu ne?
Dışarıdan geliyor yani.
Abi bunun hepsi İtalya.
Evet, dışarıdan geliyor.
Türkiye'de mebrum hurma üretimi yok ki.
Evet.
Bunun hepsi faturalı geliyor.
Dışarıdan geliyor. Köylü malı dediğim için dışarıdan geliyor.
Faturalı geliyor. Köylü malı diye bir şey yok bunda.
Evet. Evet, evet.
300'lüğü sattığımız 220'ye gelişi var.
200 mü 220 mi?
220.
Hadi bir güzellik yap.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Bundan sonra 250.
Hadi değiştir fiyatı. Kaç lira bu?
Medine.
Kaç?
400'e veriyoruz.
Çok pahalı veriyorsun. Az biraz indirim yap gözün şey. Ne bunun cinsi?
Mebrum?
Mebrum.
Evet.
400 lira. Biraz daha indir diyorum. İndir.
Tamam 380 hocam. Değil mi?
Kaç lira bunun alışı?
320 falan işte.
Yok ya. Biraz daha düşüyor, düştü, düştü, düştü.
350'ye o zaman da kurtarmıyor. Çekek ha 380'e çekek.
Çek bari.
Tamam 380.
Hadi 380 olsun.
Bir dakika 380. Yaz.
Başkanım, sucukların tarihi geçmiş. 01 Şubat geçen ayın bir ay geçmiş üzerinden.
Bismillah. Hayır ablacığım.
Bugün 1 Mart.
Evet. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 29. Bugün 1 Mart.
1 Mart. Bir ay geçmiş
Tam bir ay üzerinden.
Evet, ben hatalıyım başkanım.
üzerinden.
Ben hatalıyım.
Bir ay.
Ben hatalıyım.
Çıkar şunların hepsini al.